Bu rejimin milletin hiçbir derdine derman olmayacağı herkesin gördüğü bir gerçektir. Sarayın bir türlü görmediği, görmek istemediği askıda ekmek kadar gerçektir. Çöpten yiyecek toplayan vatandaşlarımız kadar gerçektir. İşsizlik ve yoksulluk kadar gerçektir. Canı burnuna gelen çiftçilerimiz kadar gerçektir. Günlük kırk yedi lirayla ücretsiz izne gönderilen emekçilerimiz kadar gerçektir. Ayın sonunu getiremeyen emeklilerimiz kadar gerçektir. Saray bunları görmese de Allah'a şükür vatandaşlarımız görmektedir. Memleketin özellikle bu ucube rejim kuruldu kurulalı nereden nereye geldiğini, iki bin yirmi üç hedefleri diye meydan meydan gezenlerin artık neden bu hedefleri ağzına almadığını, ağızlarını bıçak açmadığını bilmektedir. Önüne gelecek ilk sandıkta kendisine bunca sıkıntı çektirenlere, bunca faturayı sırtına yükleyenlere notunu vermek, onları evlerine göndermek için gün saymaktadır. Milletin hiçbir sorununa çözüm üretmeyen saray, milletin gözünün içine baka baka yalan söylemeyi artık meslek haline getirdi. Utanma yok, sıkılma yok. Erdoğan yüksek faiz sebebiyle enfla- sebep, enflasyon neticedir. Tiyatrosunu yeniden başlatıyor. Büyük umutlarla işe iş başına getirilen Hazine ve Maliye Bakanı da bu laflara, yüksek faiz sorun laflarına gıkını çıkaramıyor. Sayın Bakan güven tahtasına kısa süre içerisinde ikinci çiviyi çaktı. Çivi belki çıkar ama izi kalır. Hep söylüyorum, bir kere daha tekrarlayayım. Kayınpeder ve damat el ele verip bu ülkenin yüz yirmi sekiz milyar dolarını har vurup harman savundular. Sonra da damat hadi bana eyvallah dedi. Sosyal medyadan vedalaştı, bir de mesaj bıraktı. Allah da sizin sonunuzu hayretsin dedi, ortadan yok oldu. E şimdi ekonominin sorumlusu benim ben diyen, memleketi tek kişilik rejimle yöneten sarayın kibirlisi bu durumda ne yaptı? Günahları damada yıktı, yardımcı pilotları değiştirdi. Ancak anlaşılan yardımcı pilotların da erken emekli edilmesi zamanı geldi. Çünkü yeniden ben yüksek faize karşıyım denmeye başlandı. Sayın Erdoğan, yüksek faize karşıysanız elinizi kim tutuyor? Yani sizin elinizi yeni atadığınız bakan ve, ve Merkez Bankası Başkanı mı tutuyor? Anlaşılan yeni günah keçileriniz bunlar olacak. Söz dinlemiyor diye bir Merkez Bankası Başkanı'nı görevden aldınız. Talimatla faizleri indirebilecek bir başkan yerine getirdiniz. Söz dinleyen baş, bu başkanı da sonra yediniz. Yetmedi, damadınızı da feda ettiniz. Ama döndük dolaştık, bugün dünyanın en yüksek politika faizine sahip on ekonomiden biri olduk. Sayın Erdoğan, Şu faizi düşürme konusunda elinizi tutan mı var? Yoksa faiz baronları mı elinizi tutuyor da bir türlü faizi indiremiyorsunuz? Lafı dolandırmaya hiç gerek yok. Sayın Erdoğan, yüksek faizin sebebi sizsiniz. Bu ekonominin rayına oturması için de ilk sizin o koltuktan kalkmanız gerekiyor. Milletimiz de Allah'a çok şükür bunu görüyor. Bunun gereğini yapmak için de sandığı sabırsızlıkla bekliyor. Şimdi millet nezdinde itibarını yitirmiş bu kadrolar iktidar koltuğuna sıkı sıkı yapışmışlar. Bu, bunu görünce insanın aklına o meşhur Hint atasözü geliyor. Eğer birileri oturduğu koltuktan kalkmakta sıkıntı yaşıyorsa kesin altını pisletmiştir. Bugüne kadar işledikleri günahların ağırlığıyla gözüne uyku girmeyen saray, saray için korku dağları bekliyor. Yargıyı, yasamayı, basını vesayeti altına alacak, hukuk devletini, demokrasiyi bitirecek, hukuk devleti ve demokrasinin bittiği yerde can ve mal güvenliği de olmuyor. Can ve mal güvenliğinin olmadığı, her şeyin tek bir yöneticinin iki dudağı arasında olduğu ekonomilerde yatırım olmuyor. Hatta tüketim de olmuyor. Yatırımın, tüketimin olmadığı yerde iş ve aş da olmuyor. Bugün ülkede işsizlerin sayısı on buçuk milyonu geçti. Çalışıyor göründüğü halde iş başında olmayan bir virgül altı milyon vatandaşımızı da bunun üstüne koyun. on iki milyon kişilik dev bir işsizlik sorunu var. E bunun sorumlusu kim? Erdoğan. Hayat pahalılığı alıp başını gittiyse, çarşı pazar yangın yeri ise bunun sorumlusu Erdoğan. Bugün esnaf perişansa bunun sorumlusu Erdoğan. İnsanlarımız açım aç diye haykırıyorsa sorumlusu Erdoğan. Çiftçinin traktörüne, tarlasına haciz konuyorsa sorumlusu Erdoğan.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, ana muhalefet aktörlerinin ve kadrolarının hiçbiri bizimle eser ve hizmet siyaseti yarışına girmemiştir dedi. Sizin e, bu açıklamaya ilişkin yorumunuz nasıl olacak?
Anlaşılan Erdoğan, şairin terkibi bendinde söylediği gibi herkesi kör, alemi sersem sanıyor. Devri iktidarında altmış iki milyar dolara sattığı S K, Tekel, Limanlar, Etibank, Sümer Holding gibi kuruluşlar kimlerin eseriydi? Kendi eseri miydi? Yani insanda vefa denen bir şey olur. Bunların içerisinde sarayın tek bir eseri var mı? Bugün milletin atasından dedesinden kalan son gümüşleri içine koyduğu, sonra da yönetim kurulu başkanı olarak başına geçip oturduğu Türkiye Varlık Fonu'nun bünyesindeki mülkler kime ait? Kim yaptı? Kimlerin eseri? Ziraat Bankası sizin eseriniz mi? Halk Bankası sizin eseriniz mi? Vakıfbank sizin eseriniz mi? Borsa İstanbul sizin eseriniz mi? Türkiye Petrollerini siz mi kurdunuz? Türk Hava Yolları sizin eseriniz mi? P T T sizin eseriniz mi? Etimaden sizin eseriniz mi? Çaykur sizin eseriniz mi? Hangisi sizin eseriniz? Hiçbirisi.
Ha, sizin eserlerinizi saymamızı istiyorsanız hadi sayalım. Ülkenin en stratejik askeri tesislerinden Sakarya Tank Palet Fabrikası'nın Katar'a peşkeş çekilmesi hiç şüphe yok sizin eseriniz. Milletin cebinden tek kuruş çıkmayacak deyip saray beslemesi beş müteahhiti dünyada devletten en fazla iş alan ilk on şirket arasına sokmak tabii ki sizin eseriniz. Ekonomimizi dünyada en yüksek faiz veren on ekonomi arasına sokmak tabii ki sizin eseriniz. Merkez Bankası'ndaki yüz yirmi sekiz milyar doları bir kapris uğruna har vurup harman savurmak, sonra da ülkeyi yüksek faize mahkum etmek sizin eseriniz. Yokluk, açlık, işsizlik, kuyruklar sizin eseriniz Sayın Erdoğan. Milletimiz bunu gayet iyi görüyor. Kimlerin ne yaptığını gayet iyi biliyor. Önüne gelecek ilk sandıkta da sizleri evlerinize göndermek için gün sayıyor.
Efendim Fox T V tarafından yönlendirilen bir soru var. Soru şöyle. Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün yaptığı konuşmada C H P tek adamcağız siyaseti işliyor dedi. Sizin e, bu değerlendirmeye ilişkin görüşünüz nedir?
Anlaşılan Erdoğan tek adam ünvanından çok rahatsız olmuş, kendine ortak arıyor. Bizden tek adam çıkmaz. Bizim genel başkanımız anayasanın etrafını dolanıp anayasa mahkemesine kendi istediği üyeyi ışınlamaz. Bizim genel başkanımız Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni, milletvekillerini vesayet altına almaya kalkmaz. Bizim genel başkanımız seçim kaybettiğinde mızıkçılık hiç yapmaz. Bizim genel başkanımız tarafsızlık yemini edip ondan sonra da partisinin kongrelerine katılmaz. Bizim genel başkanımız önüne gelene terörist iftirası atmaz. Bizde tek adam yok. Bizde adamcağız yok. Bizde insan gibi insan var. Milletimiz kimin ne yaptığını görüyor. Kimin ne olduğunu biliyor. Hasretle beklediği sandık önüne gelince de herkese yerini gösterecek. Erdoğan'ı evine gönderecek, Cumhuriyet Halk Partisi'ni iş başına getirecek.
Efendim C N N Türk tarafından yönlendirilen bir soru var. Soru şöyle. Cumhurbaşkanı Erdoğan bugünkü konuşmasında yine Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir siyaseti olmadığını, H D P ve İYİ Parti'yi dengede tutarak ittifakı korumaya çalıştığını söyledi. Siz bu eleştirilere karşılık ne diyorsunuz? Yorumunuz nasıl olacak?
Cumhuriyet Halk Partisi, çok açık söyleyeyim, bu ülkenin sigortasıdır. Biz bu ülkeye hakkı, hukuku ve adaleti getirmenin, gerçek demokrasiyi getirmenin mücadelesini veriyoruz. Esnafın, çiftçinin, emekçinin, işçisizin, emeklinin, apartman görevlilerinin, evlere temizliğe gidenlerin sorunlarına sahip çıkıyoruz. Biz ülkemize halkımızın gözüyle bakıyoruz, sarayın gözüyle değil. Öyle görünüyor ki Erdoğan'ın geçtiğimiz haftaki darbe paranoyası sona ermiş. Cumhuriyet Halk Partisi paranoyası da yeniden başlamış. On parmağında on kara sürüp duruyor. Bu ülkenin gerçek gündemi bellidir. Tek bir terazi vardır, hukuk terazisi. Hukuksuzluktur, can ve mal güvenliğidir, işsizliktir, yoksulluktur, boş tenceredir, açlıktır. Evet.
Efendim C N N Türk, A Haber ve Ulusal Kanal tarafından yönlendirilen ortak bir soru var. Soru şöyle. İçişleri Bakanı H D P ilçe başkanlığına yapılan operasyonun görüntülerini paylaştı. P K K terör örgütüne ait simgelerin yer aldığı görüldü. Bu görüntüleri ve operasyonu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani terör örgütü mensuplarının resimlerinin, terör örgütünün simgelerinin propaganda malzemesi olarak kullanılmasını makul görmemiz tabii ki mümkün değildir. Türkiye'de herkesin terörle arasına mesafe koymasını bekleriz. Bundan da hiç kimse muaf değildir. O terör örgütü elebaşının mektuplarının, mektuplarından seçimlerde medet ummakta, kırmızı bültenle aranan terör elebaşının kardeşini devlet televizyonlarına çıkartmakta, o mektubu okumak için öğretim görevlisini, bir öğretim görevlisini devlet televizyonuna çıkartmakta, Cumhurbaşkanının danışmanlarının bu kişilerle görüşmesi de bundan muaf değildir. Bugün H D P binasında olanlarla ilgili mangalda kül bırakmayan İçişleri Bakanlığı ve Sarayın İletişim Başkanlığı koltuğunda oturan memurlar o gün neredeydiler? Hukuku siyasetin oyuncağı haline getiremezsiniz. Kural varsa herkes için vardır.
Efendim Halk T V tarafından yönlendirilen bir soru var. Soru şöyle. Her ne kadar A K P erken seçim yok, Cumhur İttifakı devam dese de siyaset ittifakları tartışılmaya devam ediyor. Hem Erdoğan'ın hem de muhalefetin kendi içindeki ziyaretler sürüyor. Siz e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ziyaretlerini nasıl yorumlarsınız?
Bir kere her şeyden önce şunu söyleyeyim. Biz her zaman istişareden yanayız. Ama yeter ki bu istişareler milletin gerçek sorunlarını çözmek için yapılsın.
Ama <clears throat> son, bu son ziyaretlere baktığımız zaman aslında Erdoğan'ın yönetme kabiliyetini yitiren bir hükümetin koltukları işgal etmeye devam edemeyeceğini gördüğünü gösteriyor. Kamuoyu desteği hızla yüzde kendisine olan kamuoyu desteği, ittifakına olan kamuoyu desteği hızla yüzde ellinin altına düşüyor. Bu nedenle de ittifakını güçlendirmenin yollarını arıyor. Tekrar söylüyorum, keşke bu işlerle uğraştığı kadar işsizin, yoksulun, açın, fakir fukaranın, açıya, aşıya ulaşamayanların dertleriyle de uğraşsa. Korkunun ecele faydası yok. Milletimiz olan biteni görüyor. İlk sandıkta da bunları gönderecek.